Merhaba arkadaşlar, konumuz function'lar. Function'ların içeriğine girmeden önce neden böyle bir yapıya ihtiyacım var ona bakacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünelim. Örneğin buradaki fonksiyon için bir kod yazacağız. Yazacağımız kod buradaki fonksiyonu hesaplayacak. Ne yapmak istiyorum? Bunu x eşittir üç için çözmek istiyorum. Plus x eşittir dört için çözmek istiyorum. Ve x eşittir beş için çözmek istiyorum. Eğer biz fonksiyon diye bir yapıyı bilmeseydik bunu şu anki bilgimizde nasıl yapardık? Buradaki function'ı şu şekilde koda dökerdik ve x variable'ın içerisine üç değerini atardık. Cevabı bastırdıktan sonra printf içerisinde bu function'ı bir kez daha koda dökerdik ve x'in içerisine dört atardık. dört için sonuca ulaşırdık ve son olarak bu function'ı bir kez daha yazardık. X yerine beşi koyup öyle çözerdik. Yani ne yapmış olduk? Yoktan yere buradaki function'ı üç defa koda dökmüş oldum. Kodu uzattım. İşte bu noktada function'ları kullanıyoruz arkadaşlar. Bu tip tekrarlı kodlardan kaçınmak için function'ların aslında temel tanımı şu. Tekrar tekrar kullanabileceğimiz kod blokları. Yani buradaki fonksiyonu koda dökerim. Bu function'ı x eşittir üç için çağırırım. Ne yaptım? Cevabımı aldım. Sonra x değeri dört için çağırırım. Bir daha bu kodu yazmama gerek yok. Zaten halihazırda fonksiyonu koda döktüm. Cevabımı aldım. Son olarak x eşittir beş için bu fonksiyonu çağırdım ve cevabımı yine aldım. Ne yapmış olduk? üç kere bu fonksiyon kodunu yazmamış olduk. Bir kere yazdık ve bize yetti. İşte temelde fonksiyonlar bu işe yarıyor. Tekrarlı kodlardan kurtuluyoruz ve kodu daha lojik bir hale getiriyoruz. Tabii type'larımız var. Function'ların birden fazla type'ı var. Az önceki örnekte function'ımız double bir function'dı. Ama istersek herhangi bir şeyi return etmeyebiliriz. Yani burada x eşittir üç için bir değer dönüyor. Buradaki fonksiyonun cevabı. X eşittir dört için bir değer dönüyor. Yine bu fonksiyonun cevabı. X eşittir beş için yine aynı şeyi yapıyor. Ama istersek hiçbir şey de dönmeyebilir. Biz bu function'lara void diyoruz arkadaşlar. Void function'lar herhangi bir return statement'ı olmayan function'lar. Bakın az önce double'da return vardı. Fakat void function'da return yok. Zaten syntax'te bir kez daha değineceğiz. Başka ne olabilir? Tabii ki integer bir function tanımlayabilirsiniz. Integer bir değer döner. Veya float olabilir. Veya char olabilir. Bunlar yapılabilir. Function type'ları aynı variable type'lar gibi çalışıyor olduğu söylenebilir. Variable type'lara ekstra olarak void'umuz var. Herhangi bir şeyi return etmiyoruz. Peki return etmek ne demek? Nereye return ederiz? Ne return ederiz? Nasıl yazarız bu function'ları? Ona da syntax'imize bakarak açıklık getireceğiz. Syntax dediğimiz arkadaşlar gramer. Yani programlama dilinin grameri. Bu syntax'e uymak zorundayız. Şimdi function'ları ne dedik? Kod blokları değil mi? Tekrarlı bir şekilde çağırıp kullanabiliyorum. Bu function'ları şu şekilde yaratıyoruz.
Kesinlikle bir return type olmalı. Eğer bir şey return etmek istemiyorsanız void olmalı. Buraya void dersiniz. Type'lardan bahsettik. Double, float, integer bunlar olabilir. Function'ın bir ismi olmalı. Operation gördüğünüz gibi function ismi. Ve içerisine aldığı bir parametre olmalı. Burada parametreleri görüyoruz. Eğer parametre almak istemiyorsanız burayı aç kapa parantez şeklinde bırakabilirsiniz. Ama parantezlerimizi koymak durumundayız. Function'ımızı bu şekilde oluşturuyoruz. Tabii ki aç kapa süslü parantezlerimizi unutmuyoruz. Kodumuz, yani function'ımızın kodu süslü parantezler içerisinde çalışır. Statement'larımızı yazdık. Kodumuz bitti. En son return. Return ne demektir arkadaşlar? Dönecek değer demektir. Yani bu function'ın bir sonucu var. Double bir değer dönüyor. Nereye dönüyor? Çağrıldığı noktaya. Bakın bu function ilk olarak burada çağrılmış. Parametre olarak da a değeri verilmiş. A ne? üç. Demek ki şurayı temizleyelim. üç değeri geldi. Buradaki x'e tutundu. Kafanız bu noktada karışmasın. Parametrenin ismiyle gönderdiğimiz değerin isminin eşleşmesi şart değil. Hatta genelde hiç eşleşmezler. Buradaki mantık şu. A'nın değeri gider. A'nın değeri ne? üç. üç gider. Buradaki x'e yazılır. Yani artık x'in değeri üç. Burada yaptığımız şey aslında arka planda şu. X eşittir A. Yani A'nın tuttuğu değer x'in içerisine yazılıyor. Bu yüzden isimlerinin farklı olmasının hiçbir önemi yok. Ki dediğimiz gibi genelde farklı olur zaten. Ne yaptık? Burada A'yı parametre olarak gönderdik. Değeri geldi buraya tutundu. Artık bu fonksiyonun içerisindeki x'lerin değeri üç. Yani burada üç çarpı üç çarpı üç var. Sonra beş çarpı üç var. Şöyle gösterelim. Artı yedi var. Burada da artı var. Ne oldu? Integer non-variable'ı artık bir değer kazandı. X eşittir üç için. Return olarak da buradaki sonuç dönecek. Nereye? Dediğimiz gibi çağrıldığı noktaya. Artık bu noktaya, örneğin şu işlemin sonucu on olsun arkadaşlar. Farazi bir örnek veriyoruz. İşlemin sonucu on, çağrıldığı noktaya döndü. Artık burası on. Sonra ikinci defa çağırıyoruz. Bakın nerede? Burada. Operation B. Bu sefer B'yi vermişiz. B'nin değeri dört. O zaman X'in değeri artık ne olacak? dört olacak. dört için bu kod çalıştı ve bir return değeri var. Return nereye? Çağrıldığı noktaya. Buraya dönecek. Aynı şekilde C için çağırıyoruz. C'mizin değeri beş. Artık X'in değeri beş. Bu kodu bir kez daha baştan çalıştırdık. Return etti çağrıldığı noktaya. Mantığımız bu. Eğer biz function kullanmasaydık bu kodu üç defa yazacaktık değil mi? Hem A için hem B için hem de C için. Ama biz function'ımızı yazdık ve lazım olduğu noktada çağırdık.
Çağırdığımızda da parametre olarak verdiğimiz değere göre çalıştı. Mantığımız bu şekilde işliyor. Tabii şunu bilmemiz gerekiyor. C dilinde arkadaşlar, siz main function'ın altında yazmak istiyorsanız function'ınızı yukarıda bir prototype oluşturmak zorundasınız. Prototype function'ın birebir ismiyle, return type ile, parametresiyle aynı. Bakın gördüğünüz gibi syntax olarak tamamen aynılar. Tek farkı noktalı virgül. Noktalı virgülü koymayı unutmuyoruz. Çünkü bu bir statement. Bunu yapmak zorundayız. Bunun nedeni de şu. Genelde bunu söyler geçerler. Nedenini belirtmezler. Nedeni şu arkadaşlar. C dili kodu okumaya en baştan başlar. İlk satırdan başlıyor. Kodu bu şekilde okuyor. Nerede duruyor? Main function'ın sonunda. Yani main function'ın süslü parantezinin kapandığı noktada. Eğer siz main function'ın altına bir function yazarsanız ve buraya prototype'ını koymazsanız, diyelim ki şunu yazmadık. O zaman ne olacaktır? Hata alacaksınız. Çünkü kod buradan çalışmaya başladı en tepeden. Buradan çalışıyor. Include'u çalıştırdı. Sonra main function'a girdi. Kodu burada okudu, okudu, okudu. Sonra printf'e geldiğinde burada bir operation function'ın çağrıldığını gördü. Ama C'ye göre böyle bir function yok. Çünkü burada prototype görmedi. Prototype görmediği için kodun bu noktada bittiğini düşünüyor. Yani main function'ın süslü parantezinin kapandığı noktada bitiyor kod C'ye göre. Dolayısıyla burayı hiç okumuyor. Okumadığı için de burada hata alıyorsunuz. Ama siz prototype yazarsanız o zaman buradan okumaya başladığı için main'e girmeden bunu görüyor. Ve diyor ki ben bunu bileyim diyor. Bileyim ki çağrıldığı noktada artık o koda gideyim. Main function altındaki function'ın tanımlandığı yere. Prototype'ın çalışma mantığı bu. O yüzden yukarıya prototype bırakmalıyız. Ama siz prototype ile uğraşmak istemiyorsanız şunu yapabilirsiniz. Function'ınızı gidip main function'ın üstünde yazarsanız prototype'e ihtiyacınız yok. Çünkü niye? Yine aynı mantık. C kodu yukarıdan aşağı okur. Burada okumaya başladığı anda function'ın varlığını görecek. Varlığını gördüğü için main metotta çağrıldığında nereye gitmesi gerektiğini bilecek. Bu şekilde prototype kullanımını da görmüş olduk. Return mantığını da söyledik arkadaşlar. Çok kritik. Bakın çağrıldığımız noktaya return ederiz. Return ne demek? Dönmek demek değil mi? Çağrıldığımız noktaya dönüyoruz. Ne dönüyor? Buradaki value. Artık o neyse. Double ise eğer double. Integer ise integer olmalı return. Char'sa return'de char bir value olmalı. Eşleşmeli. Bunlar çok sık yapılan hatalar. Burada hata yapmıyoruz. Return type'ımız neyse return value'umuz da aynı type'tan olmalı. Birebir aynı kural parametreler için de geçerli. Siz buraya bir integer parametre verdiniz. Integer. Bir de char verdiniz. İki tane parametresi var function'ın. Eğer siz function'ı çağırırken integer ve double göndermeye çalışırsanız hata alırsınız arkadaşlar. Çünkü senden char ister. Double'ın altını çizer. Eşleşmeli. Integer ise integer. Double ise double. Char ise char. Bunlar da çok yapılan hatalar. Bu noktalara dikkat ediyoruz.